Merhaba gençler, güzel bir alan sorusuyla birlikteyiz. Soruya baktığın zaman D noktasından AB'nin ortasındaki E noktasına bir doğru parçası çekilmiş. Aynı zamanda A'dan BC'nin ortasındaki F noktasına da bir doğru parçası çekilmiş. Bizden de mavilerin alanları toplamını soruyor arkadaşlar. Yani çok bariz bir şekilde eşlik ya da benzerlik kullanacağız. Çok belli. 5 birim, 10 birim, 90 derece, 10 birim, şurası da 5 birim. Bu bir kare arkadaşlar. 90 derece. Bu iki üçgenin eş olduğunu gördünüz zaten. Bunu sezgisel bir şekilde de görebilirdiniz ama harflendirin. Alfa, beta, şurası alfa, şurası beta gelecektir. Bundan sonrasında şurası 90 alfa, şurası da beta gelecek. Burada da 90 var. Hocam ben burada öklit gördüm demeyin arkadaşlar. Farklı bir şey kullanacağız. Şimdi tan alfanın 1 bölü 2 olduğunu gördünüz mü burada? Yani tanjantı kullanma sebebim ben benzerliği karşı bölü komşu üzerinden kuracağım. Yoksa trigonometri kullanmayacağım yani. 5 bölü 10'dan 1 bölü 2. O zaman burası A, burası 2A gelmeyecek mi? Burada da tan alfa 1 bölü 2 gelmesi lazım. O zaman burası da 4A geldi. Şimdi 5 çarpı 10 bölü 2'den bu üçgenin alanı 25 birim kare. Kenar alan ilişkisinden buraya S, buraya 4S gelmesi lazım. 5S'in 25 olduğunu biliyoruz şu anda. O zaman S buradan 5 geldi. Şimdi bu iki üçgenin eş olduğunu biliyordunuz. S 4S, o zaman S burası da 4S gelmesi lazım. Yani şu iki alan birbirine eşitmiş arkadaşlar. Bundan sonrasında 4S 4S daha 8S, yani şu iki alanın toplamını soruyor. S'i de 5 bulmuştuk. Cevap 40 gelecektir arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.